Merhaba.
Merhaba. EXO videolarını izlemeye devam ediyoruz. Şimdi Monster çıktı, onu izleyeceğiz.
Hadi hemen başlayalım.
Başlatıyoruz.
Çok güzel gözüküyor.
Ses açık mı?
Çok güzel gözüküyor.
Ay oğlum.
Oo, dans mı?
Oha.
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 Kayı.
Oha.
Oha.
Kayı.
Oha, çok güzel. Oha.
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 Wow.
Oha Sehun.
Oha. Oo.
Of çok güzel.
Ya dans çok güzel.
Oha. Oha.
Oo.
Oo.
Çok iyi. Abi çok seksi gözüküyor.
Evet.
Ay çok güzel.
Yalnız dans harika.
Evet, şarkı da çok güzel.
Dans.
Of sen.
Şarkı.
Uzaktan.
Evet.
Oo!
Oha.
Bunu öğreniyoruz.
Abi bu ne?
Abi çok güzel.
Evet. Çok bayağı. Of. Oha çok güzel.
Of, ne olmuş öyle ya?
Çok güzel.
Çok güzel. Tüylerim diken diken.
Abi Bad Boy çok çok iyi ya. Çok iyi.
Of.
Of.
Çok
Abi şarkı da çok güzel. Çok
Güzel
güzel.
güzel.
döndürdüler.
Görmedim.
Kaçırdım.
Ya çok güzel. Dans da şarkı.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel.
Oo şey.
Wow.
Ay.
Abi çok.
Abi çok güzel.
Ay.
Çok güzel.
Yalnız var ya bu.
Aynen.
Çok güzel. Çok güzel ya.
Abi su.
Oo.
Aa, çok iyi oldu.
Çok güzel.
Güzel oldu.
Anam Baekhyun olmuş.
Aynen Baekhyun fena.
Ay. Ay Kai.
You can call me.
Oo şunlar çok güzel ya.
Okay ya.
Hareket.
Evet çok.
Abi çok efsane bir şey.
Bayağı.
BTS'in dans ettiği ayak hareketine benziyor sanki.
Aynen.
Çok zor.
Bayağı güzel ya. Bayağı isyankar.
Evet. Çok iyi. Bad Boy. Abi Suho çok gözüme çarpıyor böyle.
Aynen. Su hep yakışıklı bence.
Evet. Çok yakışmış ama. Oha Sekyun.
Allah'ım sesi çok güzel.
Ay.
Kayı ya.
Tüylerim diken diken.
Benim de öyle oldu.
Of, gerçekten çok güzel girdi.
Oha!
Yer vermişler.
Aynen.
Evet.
Çok olmuş.
Bayağı vermişler.
Çok iyi.
İkili yapmışlar, çok iyi.
Aynen.
Çok güzel.
Evet. O ne çok
Of, çok güzel ya.
Abi Lay de ortada. Çok iyi.
Ya Kai ya.
Of ya, Kai gerçekten çok güzel yaptı.
Abi dansa aşık oldum var ya, çok iyi ya. Evet.
Efsane olmuş gerçekten.
Aşıyor.
Aa, bu hareket.
Evet. Yavaş yavaş.
Dönüyorlar ya.
Evet.
Ben yapamıyorum hareketi ya.
O sesi nasıl kaydediyor?
Çok güzelmiş.
Ölüyorum şu an.
Allah'ım Baekhyun, Baekhyun.
Of. Aa.
Abi bu ne?
Şu an.
Çok güzel.
Şu an çok güzeldi.
Abi bu ne?
Güzeldi.
Abi bu ne? Bu ne?
Çok efsaneydi.
Çok
Oo.
Gerçekten çok güzel bir comeback'ti.
dans, manyak, müzik de çok
Oo.
Evet.
güzeldi. Rapler, vokal falan hepsi.
Yalnız bir şey diyeceğim, tam Lucky One da çok güzeldi de ben ondan sonra bu kadar hem dansa hem klibe
Yo, ben kesinlikle
Aynen.
hem de müziğe ben böyle bir şey beklemiyordum gerçekten.
yani. Evet.
Fazla yükleme yaptılar bize.
Beklemiyordum.
Evet, şu an
Çok güzel.
kalbim hızlı atıyor.
Bayağı güzel.
<laughs>
Anam tüylerim
Ay evet, benim de öyle oldu.
Aynen, çok harikaydı.
hem vokaller çok iyiydi hem danslar çok iyiydi.
Bayağı çok. Bence son zamanlardaki en iyi comeback'i yani.
Aynen.
Kesinlikle.
Çok iyi ya.
Ama EXO'nun comeback'leri hep iyi oluyor ya.
Evet ama ben ilk defa dansı bu kadar hani iyi
Dans
Evet,
gördüm.
evet çok iyiydi.
dans
Hep iyiydi ama
Aynen.
çok iyiydi gerçekten.
ilk defa bu kadar iyiydi, bu kadar sertti.
Acaba şey NCT U'nun koreografıyla çalışmış olabilirler mi ya?
Sertti evet. Bence de o dikkat çekici.
Sanki biraz böyle tarz
Bilmiyorum, evet. Daha hip hop
Belki
benziyor gibi geldi bana.
tarzı gibi geldi bana da.
aynı kişi koreograf yapmıştır.
Değil mi? Aynen.
Ha, olabilir.
Belki.
Tarz sanki biraz benziyordu. Hani çok daha bu sertti falan ama böyle bir benzerlik vardı sanki. Çok güzeldi ya. Bayıldım ben.
Ben çok beğendim.
Evet ya.
Ben de çok beğendim.
Aynen.
Bayıldım yani.
Harikaydı.
Bayıldım.
Evet.
Ölüyorsun sen.
Bayıldım, ben ölüyorum şu an.
Ben de bu.
Of çok Allah'ım ya.
Aynen, çok iyiydi.
Of yani. Of çok güzeldi. Of.
Hepsi birbirinden iyiydi zaten.
Ay.
Bad Boy konsept bayağı bir güzel durmuş.
Bayağı güzel gitmiş.
O yağlı şey.
Ya bir şey diyeceğim. Hani hepsi aşırı zaten efsane olmuş hepsi de. Baekhyun ne olmuş Baekhyun
Aynen Baekhyun.
Baekhyun da
ne olmuş?
Çok iyiydi.
efsane.
Çok
Evet.
Çok iyiydi.
iyiydi ya.
Piercing gibi çok
Evet.
Bir de mesela özür dilerim böldüm de geçen klipte Lucky One'da Chanyeol'un saçı birazcık değişik gelmişti ama bunda hiç öyle değişik gelmedi
güzeldi.
Evet.
bana. Çok uydurmuşlar.
Biraz daha karanlık.
Evet.
Aynen.
Çok güzel olmuş. Tam tutuyorum artık. <laughs> Çok heyecanlandım. Yine heyecanlandım.
Ama benim gözüme en çok şey çarptı. Suho.
Suho. Evet. Suho ve Kai.
Bak bir önceki klipte de Suho, Baekhyun, başka Lay çarpmıştı.
Suho. Lay.
Lay de bunda da Lay çok iyiydi.
Aynen. Bu comeback'te aynen. Ben de o üçlüydü.
Bence o üçlü.
Hani bir de Kai. Kai de göze çarpıyordu bayağı. Dansta falan ön plandaydı zaten.
Evet.
Çok acayip.
Evet. Kai zaten danstan yani.
Chan biraz arkada kalmıştı.
Evet ya Chen neden arkada?
<laughs>
Chen hep arkada oluyor.
Xiumin de arkadaydı bu sefer.
Evet, Xiumin de
Ama şey
Evet, o da
arkadaydı.
onların da partları vardı aslında.
arkada.
Aslında şey yapmışlar, arkada kalanları biraz daha öne çıkarmışlar.
Vardı ama böyle teker teker.
Çok önde olanları belki biraz daha arkaya atmışlar.
Sehun'u bayağı öne çıkar. Yani hani
Evet
Evet, o iyi olmuş bence.
rapte daha fazla yer vermişler. Güzel olmuş.
Evet, Chanyeol'la falan beraber böyle rap hani
Bence de.
Güzel. Çok yakışmış bir de.
paylaşmışlar ya, çok güzel olmuş.
Ama Chanyeol'un o girdiği kısım,
Evet.
Of ya,
rap'e girdiği kısım çok iyi.
O güzeldi.
Oh.
Bir de dans da çok güzeldi. Böyle o su eğiliyor böyle hepsi gidiyor
Aynen. Evet.
Evet.
falan. Of, çok efsane bir şey.
Evet çok iyi ya. Dans senkronize falan geçiş yaptılar ya şöyle.
Ay şu X yaptılar ya
Evet.
Evet çok X de
Aynen çok
bir böyle.
çok
Çok
Gerçekten çok
güzeldi.
iyiydi.
güzeldi ya.
Suho'nun orada ortada olduğu yer falan. Dion'un sondaki kısmı falan.
Evet ya.
Rap'in bile bir şey bekliyorum.
O en sondaki vokal kısmı da çok güzeldi.
Evet. Ay çok böyle şey.
Ve çok dikkatli bir şekilde ben birkaç kez daha izlemek istiyorum şu anda.
Ay. Evet ben de izlemek istiyorum şu an.
Ben de kesinlikle.
Dikkat aynen. Çok ayrıntı vardı kalabalıktı.
Koreografi, aynen koreografide çok ayrıntı vardı. Görüntülerde de hani onun haricinde çok ayrıntı vardı.
Aynen aynen. Çok bayağı çok
Hızlı geçiyordu.
Bayağı çalışılmış.
uğraşmışlar. Aynen. Kesinlikle.
Güzeldi.
Konsepti çok beğendim ya.
Evet şu an sabaha kadar ne kadar çok beğendiğimizi konuşabiliriz
Aynen.
Aynen.
bence.
Ya tam böyle bad boy konsepti.
Çok güzeldi. Aynen.
Allah'ım. Allah'ım çok güzel. O zaman bitirelim.
Hı hı.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet, videolarımızı beğenebilirsiniz.
Evet, sizi seviyoruz. Evet, yorum da yapabilirsiniz aşağıya.
Hı hı.
Sizi seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.